AK Parti Merkez İlçe 6. Olağan Kongresi Düzce Belediyesi Kültür Merkezi'nde yapıldı. Kongreye Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanı Faruk Özlü, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Samsun Milletvekili Çiğdem Karaarslan, AK Parti Düzce Milletvekili Ayşe Keşir, İl Başkanı Hikmet Keskin, Belediye Başkanı Dursun Ay, partililer ve davetliler katıldı.
İl Başkanım.
Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanı Faruk Özlü konuşmasında CHP'yi eleştirdi. Bakan Özlü şunları söyledi.
Bu çatının altında kişisel davalara yer yoktur. Zaten bizi biz yapan, bizi milletimizin gönlünde müstesna yapan da budur. Düzce'de olduğu gibi Türkiye'nin her yerinde kongrelerimiz dayanışma, kardeşlik ve birlik içinde geçiyor. Bu birliği ve kardeşliği bugüne kadar bozdurmadık, bundan sonra da bozdurmayacağız. Değişimi beraberlik ruhuyla kucakladık. Bundan sonra da beraberlik içinde olmaya devam edeceğiz. Sevgili kardeşlerim, bizim bütün çabamız 80 milyon vatandaşıyla birlikte mutlu, huzurlu, kalkınmış bir Türkiye inşa etmektir. Türkiye'nin sadece bölgesinde değil, dünyada göz dolduran, dosta güven, düşmana korku veren bir ülke olması için çalışıyoruz. 16 sene boyunca ne söylemişsek, neyin sözünü vermişsek aynı çizgimizde devam ediyoruz. Sadece bugünü düşünerek değil, uzakları görerek politika üretmeye de devam ediyoruz. Ama ne yazık ki Türkiye'de uzağı göremeyen miyop siyasetçiler var. Sadece miyop olsalar iyi. Bunlar maalesef yakın da göremiyorlar. Eleştirmeyi muhalefet sanıyorlar. Haydi yapın, proje getirin dediğimizde söyleyecek söz bulamıyorlar. Hep başkalarının ağzından konuşup başkalarının gözlüğünden bakıyorlar. Bizi yıpratmak için olmadık senaryolar yazıyorlar. Fakat asıl zararı ülkemize ve milletimize veriyorlar.
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Samsun Milletvekili Çiğdem Karaarslan ise konuşmasında CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun İdlib'de bir asker şehit olursa bunun sorumlusu Recep Tayyip Erdoğan'dır sözlerine tepki gösterdi.
Meclisten tezkere geçti. Muhalefet Partisi lideri neyse pozitif olarak bir rekora imza attı. Önce İdlib'e asker gönderilmesini destekliyoruz dedi. Saat 14.08. Saat 14.17. 9 dakika sonra eğer İdlib'de bir asker hayatını kaybederse bunun sorumlusu Recep Tayyip Erdoğan'dır dedi. Dünyanın en hızlı çarkı. Büyük bir rekor. Nasıl beni temsil eder diyeceksiniz. Nasıl arkasında durur lafının diyeceksiniz. Biz geceden gündüze değişmeleri çok gördük.
Bir gün öyle, bir gün böyleleri çok gördük ama 9 dakika gerçekten çok büyük bir rekor. O yüzden siyasetin de hakikaten Türkiye'deki bütün meselelerin de en güvenli limanı şu anda AK Parti. Ve AK Parti bu yönüyle birlikte ülkemizi hem 2023'e hem 2053'e hem 2071'e taşıyacak olan bir iddianın da sahibi.
Konuşmaların ardından Merkez İlçe Yönetim Kurulu seçimleri yapıldı. Seçimlere tek listeyle giren Hakan Kuşçuoğlu, AK Parti Merkez İlçe Başkanı seçildi. Seçimlerin ardından Merkez İlçe Başkanı Hakan Kuşçuoğlu mikrofonumuza kongreyi değerlendirdi.
Evet, öncelikle 6. olan Merkez İlçe Kongresi önce Düzce'mize, teşkilatlarımıza hepsine hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. <clears throat> Tabii 16 aydan beri atamayla almış olduğum görevi inşallah bugün tasdiklenerek delegelerimiz tarafından karar veren değil, onaylayanın önemli olduğu burada meydana çıkacaktır. İnşallah bu dönemden sonra da yeni seçilmiş arkadaşlarımızla yine kaldığımız yerden çalışmaya devam edeceğiz.
Projeler olacak merkez ilçe başkanı olarak.
Merkez ilçe olarak malum merkez ilçenin asil görevlerinden birkaç tanesini sıralayacak olursak üye yapmak, işte delegeleri sıralamak, efendim seçimlere hazırlanmak gibi. Biz bu asil görevlerimizin hepsini zaten fazlasıyla yerine getiriyoruz. Önümüzdeki dönemlerde de yenilenmiş <clears throat> yeni kadrolarla bunlara devam edeceğiz kısmet olursa.